Selamun Aleyküm dostlar. Şöyle bir yazı düştü kalbime de sizinle paylaşayım istedim. Zenginlikte boş iş bir yerde. Az olsun, öz olsun, helal olsun. Kimseye muhtaç olma, senden iyisi yok. Elbette ki Allahu Teala hayırlı zenginlik ihsan ederse, onu Allah yolunda harcarsan ne muazzam bir nimettir. Öbür türlü yığ yığ ibadetleri terk ederek, namazı terk ederek neye yarar ki bu? En fazla yaşasan kırk yaşından sonra hadi diyelim otuz sene, hadi olsun kırk sene yaşa, değer mi mal yığmaya? Cidden boş geliyor mal yığma işi. Allah'ım ibadet zenginliği nasip eylesin. Amin. Vakti kuşluk vakti. Allah'ın dostlarından ayrılmayalım. Onlara kulak verelim. Çok istifade edelim. Allah dostları bizleri ibadete çeker. Ee, Sultanım Şeyhim Mahmud Efendi Hazretleri buyurdu ki, kuşluk namazının terki bana ölümden ağır geliyor. Kuşluk namazını terk eden Mahmud ölsün diye bir sözü var hikmetli sözlerde. Yani iş bu. Ki kaldı ki bu nafile sünnet bir namaz. Farzı kılmayanın durumunu buradan anlayalım. Kaybını buradan anlayalım. Ama bir ehlullah'ın elinden tutarsan, bak nafileler bile, müstahaplar bile değil mi? Ee, çok değerli oluyor. Onlara kıymet veriyorsun. İşte Mürşid-i Kamil çok önemli. Ee, Mürşid-i Kamil'den uzak olanlar, e, hele inkar edenler tamamen mahrum kalıyor. Bir de yok ben hiç bir mürşide gitmem, şudur budur. Hatta sevmezler bile. Bakıyorsun e, sade farzları kılıyorlar. Geçen bir tane bir abiyi gördüm. Vitir vacip namazını kılmıyor. Niye kılmıyorsun? E, bu işte e, şeymiş ya bu. E, şart değilmişiz. Allah Allah. Ya vacip abi dedim. Kılmadığın zaman bunun dedim kazası bile var. İşte Mürşid-i Kamil'in elinden tutanlar efendim ne kadar ibadetlere dikkat ediyor. E, mürşidi olmayanlar e, neyi terk etsek, nereden kırpsak diye çabalıyor. İşte Allah dostları boşuna dememiş, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diye. Telefon geldi. Allah dostları boşuna dememiş, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diye. Allah'ım bizi Efendi Hazretlerimizden, Allah dostlarından ayırmasın. Amin.